Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçen gün köyümüzde fasulyelerimizi toplamıştık. Taze fasulyemizi, yeşil fasulyemizi. İlk hasatımızı yapmıştık. Onun da videosunu sizlerle paylaşmıştık. Kanalımızda mevcut. Sizler için yukarıda bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bugün topladığımız fasulyelerle yeşil taze fasulye yapacağız. Gördüğünüz gibi önce fasulyeleri güzelce yıkadık. Sonra şöyle kılçıklarını alacağız ama taze olduğu için zaten kılçığı hiç yok. Şu şekilde gördüğünüz gibi birkaç tane daha göstereyim. Hiç kılçığı yok. Marketlerde aldığımız çok şey oluyor. Aşırı kartalmış oluyor, kılçığı oluyor ama bu fasulyelerde, kendi yetiştirdiğimiz fasulyelerde taptaze, hiç kılçık yok. Biz bu şekilde doğruyoruz. Şöyle göstereyim. Şu boyda. Bazıları bunu ortadan da kesiyor ama taze olduğu için zaten çabuk pişecek. O yüzden biz böyle bu şekilde büyük büyük doğruyoruz. Evet, fasulyemizi şu şekilde doğradık, bitirdik. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Malzeme olarak 2 adet domatesimiz var. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. 2 çay kaşığı tuzumuz var. 1 çay kaşığı karabiberimiz var. 1 çay kaşığı da pul biberimiz var. Pul biberimiz Maraş biberi. Tamamen kendi yaptığımız biber. Bunun yanında salçamız var. 1 yemek kaşığı domates salçası. Yarım yemek kaşığı da olmazsa olmazımız biber salçası. Bunlar da bizim tamamen kendimizin Maraş'ta kendimizin yapmış olduğu salça. Kesinlikle kaynatma salça kullanmıyoruz biz. Gün kurusu. Güneşte kurutuyoruz salçayı. O şekilde yapıyoruz. Doğal, tamamen doğal. Keşke kokusunu sizlere gönderebilsem. Bunun yanında 2 tane soğanımız var. Bu da yine bizim Maraş'ta kendi yetiştirdiğimiz soğan. Şöyle şekli size farklı gelebilir. Normal market soğanlarından farklı gelebilir. Ta geçen yılki hasatımızdan kalma, hala şu an neredeyse bir yıl oldu. Gayet sağlam şekilde duruyorlar. Kullanmaya devam ediyoruz. Bunun yanında da ek olarak 2 diş sarımsağımız var. Buna ek olarak da 2 çay bardağı sıcak su ekleyeceğiz en son. Şimdi başlayabiliriz yapmaya. Soğanlarımızı doğrayacağız.
Soğanlarımız hazır. Dediğim gibi bu bizim yıllardır kendi ekip biçtiğimiz soğan. Size şekli farklı gelmiş olabilir. Siz de marketten normal aldığınız soğanla yapabilirsiniz. Soğanlarımızı ekliyoruz. Yağımızı koyduk. Zeytinyağımızı koyduk. Şimdi soğanlarımızı koyuyoruz. Pembeleşinceye kadar soğanlarımızı karıştıracağız. Domateslerimizi de küp küp doğrayacağız. Çok küçük olmasın. Zaten ölecek içinde. Soğanlarımız pembeleşti. Şimdi sarımsağını koyacağız. İstemeyenler sarımsak koymayabilir. Ben içinde beğendiğim için sarımsak koyuyorum. Sarımsağımızı da ekledik. Soğanlarımız öldü. Şimdi salçasını koyacağız. Tamam, evet, salçamızı da koyuyoruz. Soğanlar öldü. Salçamızı da kavurduk. Şimdi fasulyesini ekleyeceğiz.
Şöyle iyice karıştırdık fasulyesini koyduktan sonra. Şimdi domatesini ekleyebiliriz. Tamam. Domatesini de ekliyoruz. Tekrardan karıştırıyorum. Şöyle bir kez daha karıştırıp kapağını kapatacağım. Bu şekilde biraz tasarlanacak. Sonra suyunu ekleyeceğim. Şu şekilde artık tasarlandı. Şimdi suyunu ve baharatını ekleyip tamamen pişmeye bırakacağız. 2 su bardağı kadar koyabilirsiniz sıcak su. Ben şöyle üstünü birazcık örtecek kadar ayarlayacağım. Şöyle. Bu şekilde artık baharatını da atıp pişmeye koyacağım. Evet, son olarak da baharatını ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum artık. Rengi şu şekilde suyun. Evet, fasulyemiz pişti. Rengi şöyle, rengiyle kokusuyla gayet çok güzel bir yeşil fasulye oldu. Şöyle tabağımıza alalım. Yumuşacık. Daha pişmeden yumuşacıktı. Şu şekilde. Biraz da suyundan koyalım. Rengiyle, kokusuyla çok güzel bir fasulye oldu. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.